Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Fenerbahçe FIFA 22 kariyer modu videosundan hepinize selamlarımı gönderiyorum. Bu videomda Fenerbahçe olarak Kadıköy'de Hatayspor'u Süper Lig kapsamında konuk edeceğiz. Hemen bakalım puan durumuna. Puan durumunda 62, toplam 62 puanımız var 25 maç sonunda. Galatasaray 26 maçta 55 puan topladı. Halen daha 10 puanlık farkı koruyabiliriz. Hemen arkadaşlar kadromuzu yapalım. Bugün kadroda Farias'a yer vermek istiyorum. Burak Kapacak yerine Ferdi Kadıoğlu oynasın. Mesut'un yerine Pelkas girsin bugün. Pelkas oynamayı tabii ki de hak ediyor. Ozan Tufan'ın yerine de İrfan Can Kahveci oynasın arkadaşlar. Ozan Tufan Berk Özer'in yerine girsin. Hemen Kim Min-jae'yi de alalım defansımıza. Sol bekte Konan oynuyor bildiğiniz gibi. Ben ama Çağatay'ı da oynatmak istiyorum. Çağatay oynasın. Hatayspor maçında keşke Arda Güler de olsa, Arda Güler'i de oynatsak. Fakat Arda Güler'i FIFA sağ olsun yapmamış. Herkes var, bir o yok. Yani sinirlenmemek elde değil yani. Maça başlayalım arkadaşlar. Şükrü Saraçoğlu'nda oynayacağız. Evet arkadaşlar, Şükrü Saraçoğlu'nda güzel bir atmosfer var. Ve maç başladı. Bugün Çağatay sol bekte oynuyor. Fenerbahçe'de genç yıldız.
Fenerbahçe.
Ona zaten biliyorsunuz şans veriyorum. Emre Demir de gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta eğer video izlediyseniz harika bir performans sergilemişti. Pelkas bugün ilk 11'de. Mesut yok. Osayi Samuel'le şimdi paslaştı. Osayi Samuel hızlanmayı seven, koşmayı seven bir isim.
Diouf şimdi, Diouf. Kim Min-jae. Traore geçti, harika geçti. Berk, özür diliyorum, Altay da güzel çıkardı. Yine Osayi Samuel'e geçit yok orada. Lobjanidze'ye faul var Salah'dan. Saki vurmadı, pas attı. Fakat Nazım çok güzel girdi araya. Farias'la bir ver kaç mı? Farias onu atmadı. Ferdi ile orada paslaştı Farias. Farias sol ayağıyla gördü kaleyi. Münir harika çıkardı. Münir harika çıkardı. Şimdi Pelkas uzak köşede. Crespo var, ona doğru Crespo kafayı vurdu fakat kaleye gitmedi top. Salahi. Farias önü boşaldı. Farias gol mü geldi? Gol geldi. Farias attı. Dakika 14. Farias öne geçiyor Fenerbahçe. Geçtiğimiz hafta deplasmanda Giresunspor'la 2-2 berabere kalan Fenerbahçe bu defa Hatayspor maçında galibiyeti mi alacak? 90 dakika sonunda hepimiz göreceğiz. Farias takımını 1-0 öne geçirdi. Şimdi Traore attığı yerde Lobjanidze var. Lobjanidze'yi Çağatay durduramadı ilk anda fakat harika bir şekilde araya girdi Çağatay Kurukalıp. Osayi Samuel, Fenerbahçe güzel çıkardı orada topu. Çağatay'la geliyor Fenerbahçe. Çağatay. Çağatay gidiyor. Çağatay'dan bir L1 üçgen pası. Ama Pelkas'a geçit yok orada. Münir aldı topu şimdi. Adekugbe'ye attı. Adekugbe. Falette, eski bir Fenerbahçeli Falette. Farias güzel gördü. İrfan Can Kahveci. Farias'ın bu harika pasını boş döndürmüyor İrfan Can Kahveci ve golü atıyor. 2-0. 2-0 İrfan Can Kahveci attı golü.
İşte gol. İrfan Can Kahveci bugün ilk 11'de çıktı. Golünü attı sayın seyirciler. Dakika 21'de durum 2-0'a geldi Fenerbahçe adına. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda iyi performans sergilemeye devam ediyor. Offside olmaması lazım. Osayi Samuel Pelkas'ı gördü. Pelkas'a attı pası ama Falet çok yerinde müdahaleyle aldı topu. Az kalsın Hatayspor yine bir gol yiyordu. Lobjanidze'ye izin yok. Çağatay yine takımını atağa kaldırıyor genç futbolcu derken sağda bir boşluk var. Ferdi. Ferdi aldı topu, Ferdi vurdu. Dışarı gitti top. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı Fenerbahçe için. Ferdi Kadıoğlu çok önemli bir pozisyonu kaçırdı Fenerbahçe adına. Şimdi yine Ferdi attığı yerde Hataysporlu futbolcu vardı. Olmadı maalesef. Lobjanidze. Lobjanidze 2-1 oldu. İnanılmaz bir gol. Lobjanidze'den akıl dolu bir pas. Bir anda 2-1 yaptı durumu Diouf'un golüyle Hatayspor. Orada kaçtı Lobjanidze. Ama Fenerbahçe bu sefer bir anda Osayi Samuel hızlandı. Samuel Münir üstüne vurdu topu. Köşeye vursa belki de gol olacak. St. Louis. Lobjanidze. Hatayspor'un en etkili oyuncusu, Gürcü oyuncusu Lobjanidze bugün asistini de yaptı Diouf'a. Salahi güzel girdi araya orada. Şimdi Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, Nazım götürüyor topu Nazım. Açtı ortayı Ferdi'ye doğru fakat Hatayspor defansı izin vermedi. Şimdi Nazım tekrar. İrfan Can baktı kaleye, vurdu, Münir çıkardı. Harika tuttu topu Münir.
Hatayspor'un başarılı file bekçisi bir hayli fazla pozisyon çıkardı bugün. Şimdi Salahi Lobjanidze'yi karşılayacak. Bırakmadı Lobjanidze'yi Salahi. Crespo şimdi atağa kaldırıyor takımını. Farias attığı noktada İrfan Can Kahveci. İrfan baktı kaleye, vurdu, Münir çıkardı. İrfan kaleyi denemeye devam ediyor. Münir çıkarmaya devam ediyor. Şimdi Kas'tan Crespo'ya doğru bir pas. Orta fakat istedikleri gibi olmadı bu organizasyon. Şimdi İrfan Can. Pelkas kaleyi denedi uzaklardan fakat. Şimdi Pelkas. Önü boşaldı Pelkas'ın. Pelkas! Gol! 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 Münir çelemedi. Münir çelemedi. O kadar sert vurdu ki Pelkas. Durum 3-1'e geldi. Fenerbahçe bu önemli karşılaşmada 3-1 yapıyor skoru. Şimdi Diouf. Hatayspor ikinci yarıya başladı. Traore hızlandı. Traore gidiyor. Traore çok yanlış bir hamle yaptı orada ve topu kaptırdı diyebiliriz. Çağatay Kurukalıp şimdi. Attığı yerde güzel kaçtı Osayi Samuel. Samuel götürüyor topu Samuel. Gördü Farias'ı, yoksa Ferdi'ye çıkardı ve out. Bir şaşırtma yaptı orada Osayi Samuel fakat başarılı olamadı desek yeridir. Şimdi Diouf mu Kim Min-jae mi topa sahip olacak? Diouf indirdi Traore'ye. Altay harika çıkardı. Bu Cema attığı yerde Traore var. Şimdi Kim Min-jae.
Nazım takımını atağa çıkartıyor. Adekubbe var yanında. Pelkas. Adekubbe şimdi. Ferdi onu bozmak için baskı yaptı. Olmadı. Falet şimdi. Falet götürüyor topu. Biraz daha erken hamle yapabilse belki de Pelkas topu alacak. Diouf. Bucema şimdi. Bucema. Diouf'la oynadı. Diouf. Altay aldı topu. Osayi Samuel'e gönderdi. Samuel. Pelkas. Sakin Pelkas. İrfan Can Kahveci Münir çıkardı. İrfan Can denemeye devam ediyor. Çok iyi vurdu aslında. Münir de aynı güzellikte çıkardı. Ferdi bu defa ortayı kesti. İyi bir orta gelmedi fakat yine top Ferdi'ye gitti.
Lütfen dikkat. Seyfettin Dinçtürk. Seyfettin Dinçtürk. Eşiniz sizi aramaktadır. Danışmaya gelmeniz rica olunur.
Crespo. Çağatay kaleye baktı, vurdu genç futbolcu. Olmadı. Çağatay kuru kalıp şansını denedi. Gencecik. Dakika 66. Diouf. Şimdi Traore. Traore harika hareketler. Çağatay ona izin vermedi. Çağatay geçit vermedi Traore'ye. Güzel de pas attı Pelkas'a. Pelkas şimdi gördü. Ferdi'ye attı. Ferdi Kadıoğlu. Nazım'la güzel paslaştı Ferdi. Pelkas'a döndü. Pelkas. Şimdi Osayi Samuel. Samuel gördü Ferdi'yi. Ferdi kaleciye nişanladı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı Fenerbahçe adına.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Fenerbahçe'de oyuncu değişiklikleri gelecek şimdi.
Ferdi'nin yerine de Emre Demir girsin. Kayserispor'dan transferi Fenerbahçe'nin her maç
17 numara İrfan Can Kahveci.
gole katkı yapan bir futbolcu olarak dikkat çekiyor.
Giren oyuncu 18 numara Ozan Tufan.
Şimdi Münir uzaklaştırdı orada. Çift yumrukla Çamoğlu. Saki Lobjanidze'ye uzun bir top. Lobjanidze tuttu topu içeride. Şimdi Çağatay var karşısında. Altay oynadığı yerde Emre Demir var. Çok güzel aldı önünü. Emre'nin önü boş. Emre gidiyor şimdi. Emre Demir. Emre Demir vurdu, olmadı. Yine gole çok yaklaştı Emre Demir. Girdiği gibi yine farkı ortaya koyuyor. Şimdi Crespo aldı topu zor da olsa. Nasıl offside hoca? İzleyeceğim bu pozisyonu. Hadi be. Falet kısa kullandı. Arias orada baskıya geldi. Anlaşamadı Falet'le. Farias denedi, şansını attı golü. Farias, Farias, Farias. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Farias bugün de atıyor golünü. 19 yaşında. Pırlanta gibi bir genç. İşte gol. 4-1 oldu durum. Orada Hatayspor defansının hatasını affetmiyor. Ozan. Emre Demir gösterdi kendini. Osayi Samuel ona doğru attı fakat Falet araya girdi. Bakalım ne yapacak Falet. Kalecisi Münir'e döndü. Münir tekrar Falet'e. Falet'ten kötü bir pas. Şimdi Emre Demir'e bir pas. Emre Demir gelişine denedi, olmadı. İnanılmaz bir şut geldi Emre Demir'den.
Emre Demir çekemedi topu. Çekse yani her oyuna girdiğinde takımına hareket getiriyor. Emre Demir desek yeridir. Şimdi Çamoğlu aldı topu. Ozan vardı karşısında. Şans eseri top. Offside olması lazım. Offside. Artı 2 oynanıyor şimdi. Şimdi Nazım'dan akıl dolu bir pas Emre Demir'e. Emre Demir. Emre önünü açtı, vuracak. Emre vurdu. Çok kötü vurdu. Keşke gitseydik çocukla ya. Ama hareket getiren bir yapısı var takımına. Daha 16 yaşında gencecik bir futbolcu ve 4-1 kazanıyoruz arkadaşlar. 4-1 çok önemli bir galibiyet bizim için. Gerçekten bu galibiyet Galatasaray'la aramızdaki farkın da aynı kalmasına fayda sağladı. Hemen maç sonu röportajımızı yapalım.
Can I ask you a couple of questions?
Evet.
Thanks, that'll be all for today.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir galibiyet aldık Fenerbahçe olarak. 26 maçta 65 puana ulaştık. Galatasaray'la aramızdaki puan farkı halen daha 10. Evet arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Bu videoda artık sona geldik. Video izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.